Gündemde olan RTÜK, Radyo Televizyon Üst Kurulu ile ilgili dilekçemizle ilgili sizleri bir araya getirdim. Radyo Televizyon Üst Kurulu'na ait olup satışı gerçekleştirilen Adana ili Seyhan ilçesi Çınarlı Mahallesi 391 ada 215 parsel numaralı taşınmaz, Adana Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 16.6.2017 tarih ve 244 sayılı kararı ile 3000 hektar alanda onaylanan 1500 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı'nda kamu hizmet alanı olarak planlı iken söz konusu plan mahkeme kararı ile iptal edilmiştir. Kararının gereklerini yerine getirmek için hazırlanan Adana Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 14.07.2021 tarih ve 173 sayılı kararı ile onaylanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı'nda 391 ada 215 parsel numaralı taşınmaz yine kamu hizmet alanı olarak planlanmıştır. Anılan imar planı 04.08.2021, 06.09.2021 tarihleri arasında askıya çıkarılmış olup, askı süreci içerisinde 17 adet itiraz olmuştur. Yapılan itirazlar içerisinde 391 ada 215 parselde yer almakta olup söz konusu itiraz dilekçesinde taşınmazın özel sağlık tesis alanı olarak planlanması talep edilmiştir. Yapılan itirazın kabul edilmesi neticesinde taşınmazın 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı fonksiyonu Adana Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 13.10.2021 tarih ve 242 sayılı kararı ile özel sağlık tesis alanı olarak değiştirilmiştir. Onaylanan plan 30.11.2021 tarihinden itibaren bir ay süre ile askıya çıkarılmış olup süreç devam etmektedir. Mekansal Planlar Yapım Yönetmenliği'nin ek 1Ç maddesinde Nazım İmar Planları gösterim tekniklerinde kamu hizmet alanı gösterimi, kamu kurum ve kuruluşu alanı, resmi kurum alanı ve idari tesis alanını içerir olarak tanımlanmıştır. Buna rağmen eski imar planında kamu hizmet alanı olarak tanımlanmış, bölgede yaşayan vatandaşların kamusal alan ihtiyacını karşılamasına yönelik planlanmış bir alan, yapılan plan revizyonunda itiraz kapsamında tamamen ticari bir fonksiyon taşıyan özel sağlık tesisi alanı kullanımına dönüştürülmüştür. Planlar Yapım Yönetmenliği'nin 7. maddesinde planlar kamu yararı amacıyla yapılır hükmü yer almaktadır.
İmar planı yapmaya haiz idareler tarafından yapılan imar planları tamamen kamu yararı amaçlı yapılmakta iken, ilk askı sürecinde kamu hizmet alanı kullanımı devam eden ve kullanım ile tamamen kamuya ait bir taşınmazın askı sürecindeki itirazın değerlendirilmesi ile ticari değer taşıyan özel sağlık tesisi alanı kullanımına dönüştürülmesi hukuki ve kamu vicdanı ile izah edilecek bir durum değil. Geçmiş dönemdeki Adana kent bütünü planlarında kamusal alan kullanımını korumuş ve günümüze kadar bu şekilde gelmiş kentsel mekanın idari bir karar ile bu kullanımdan çıkarılmasının kamu vicdanı tarafından kabul edilmesi mümkün değildir. Bu kapsamda yapılan plan revizyonu kapsamında değerlendirilen itiraz neticesinde fonksiyonu değişen 391 ada 215 parsel numaralı taşınmazın tekrar kamusal alan hüviyeti kazanması için itirazımızın değerlendirilmesi hususunda Adana Büyükşehir Belediyesi'ne, Türk Mimar Mühendisler Odaları Birliği'ne bağlı İnşaat Mühendisleri Odası, Mimarlar Odası ve Şehir Plancıları Odası Adana Şubeleri tarafından bugün itiraz dilekçemiz sunulacaktır. <clears throat> Yine Adana ili Seyhan ilçesi Kurtuluş Mahallesi 2613 ada bir parsel ile 1853 ada 544 parseli kapsayan alan mevcut 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı'nda otopark alanı olarak planlıyken Adana Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 13.10.2021 tarih ve 233 sayılı kararıyla onaylanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği ile emsal 2.40, yen çok 24,5 metre ticaret alanı olarak planlanması üzerine yapılan değişikliğe İnşaat Mühendisleri Odası, Mimarlar Odası ve Şehir Plancıları Odası Adana şubelerimiz tarafından Adana Büyükşehir Belediyesi'ne 24.12.2021 tarihinde verilen dilekçe ile itiraz edilmiştir. Bilgisine sunar, her iki konunun da takipçisi olmaya devam edeceğimizi bildiririz. Bu bugün vereceğimiz dilekçe Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun arsasının satışıyla ilgili. Geçtiğimiz Cuma günü verdiğimiz dilekçe ise
Planla ilgili yani.
planla, arazisinin planına itiraz dilekçesi.
RTÜK arazisinin imar planı.
Cuma günü de yine yapılan planlarda değişiklik yapıldı. Bu hastanenin sigorta, eski sigorta hastanesi, Münir Hastanesi ve sigorta hastanesi, askeri hastanenin o bölgede bulunan otopark alanının Yeni imar planında otopark alanından çıkarılarak burayı 2.40 yoğunluklu 24,5 metre yükseklikli bir ticari alana çevrilmesiydi. Böyle bir karar alındı. Ona da geçtiğimiz cuma günü dilekçemizi TMMOB'a bağlı 3 odamız dilekçelerini sundu, itiraz dilekçelerini sundu.
Başkanım, bu Hasan Usta'nın olduğu olan mı?
O bilgiyi vereyim. Evet.
Hasan Usta'nın olduğu yer değil mi?
Orası. Evet, evet. Şimdi tabii şöyle, bizim burada şu var. Sadece biz oranın otopark olarak şeyinden değil. Biliyoruz ki her gün bir yeri kazıyoruz diye, her gün kanalizasyonu değiştiriyoruz, içme suyunu değiştiriyoruz diye itirazlar oluyor. Şimdi bu yapılan her yoğunluk artışı orada bir kitlesel yaşamı getiriyor. Bu sefer altyapıda çok yetersiz kalıyor. Yani düşünün, bir bisikletin üzerine bir kamyonu yüklemek gibi bir şey oluyor. Böyle bir durum söz konusu. Biz onun için bunu, orada yapılan her değişiklik, altyapının her yenilenmesi Adanalı'nın tabiri yerindeyse cebinden çıkıyor. Biz onun için mücadelemize devam edeceğiz. Mevcut halinin korunmasını.
Yani böyle bir şeyi onaylarlar mı? Onu demek istiyorum ben başkanım. Hani siz itiraz et haklı gerekçelerle nasıl bir sonuç çıkacağını bekliyorsunuz?
Şimdi şöyle, bu bir itiraz. Bu tekrar komisyonda görüşülecek. İtirazımız kabul görürse otopark halinde kalacak ya da RTÜK'ün tekrar eski haline, kamusal alana dönüşecek. Eğer yine otopark alanından çıkarıp iş yeri 2.40 yoğunluklu iş yeri olarak planlar komisyondan çıkar onaylanırsa meclisten mahkemeye gitme yolumuz söz konusu olacak.
Hı.
Zannederim 5 yıl, 5 yıl, 5 yılda süresi var mahkemenin.
Evet, 5.
Hı.
Yani 5 yıl içerisinde istediğimiz zaman mahkemeye gidebiliriz ama biz tabii 5 yılı beklemeyeceğiz. Onun için dilekçelerimizi sunduk. Bunun sonucunu alacağız. Sonucu aldıktan sonra idari mahkeme yoluna.
Anladın mı? Evet, tamam.
Birincisi bu. Yani ikincisi kamusal sorumluluğumuzu da yerine getirmiş oluyoruz. Halka bunu beyan ediyoruz. Ne RTÜK arazisi, ne ilhak edilen çeşitli yerler süreç içerisinde değiştirilemez.
Yok yani hani geri adım atarlar mı, ben o manada sordum.
Şimdi o kendilerinin bileceği iş.
Yani sizin yani <laughs> aldığınız bir şey var mı o açıdan dedim ben.
Yani biz onu yargılayamayız.
Hı hı.
Biz sadece üzerimize düşen görevi yerine getiriyoruz, dilekçemizi sunuyoruz, itirazlarımızı belli ediyoruz, sebepleriyle ortaya koyuyoruz.
Tabii.
Bu sebepleri kendileri değerlendirecek. Büyükşehir Belediye Komisyonu, Belediye Meclisi de değerlendirecek. Ha, itirazımıza olumlu cevap verirlerse dediğimiz gibi taleplerimiz meydanda zaten. O taleplerimizi yerine getirirse bir sıkıntı yok. Ama taleplerimiz yerine gelmezse biz tekrar bunu Hukuki yönlerini araştırarak hukuki yönlere müracaat edeceğiz.
TMMOB olarak bu dönem savunduğumuz bir şey var. O da kentlinin haklarını, yani kentsel mekanı, kentlinin hakkı olan kentsel mekanı kamu yararına kullanılması gerektiğini savunuyoruz. Bizim böyle bir misyonumuz var odalar olarak, Türkiye Mimar Mühendisleri Odaları Birliği olarak. Bu kapsamda bu planlara itirazlar ve hukuki süreçler bu kapsamda takip ediliyor. Burada bizim tamamen kullanım fonksiyonuyla ilgili bir itirazımız var ve bu askı süresi içerisinde gerek gerçek kişiler gerek tüzel kişilerin itiraz etme kurumlarında itiraz etme hakkı var. İtirazlar bu yüzden vardır zaten. Erol Başkan'ın dediği gibi şimdi biz bu planların bütüncül bir planlama anlayışı içerisinde yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Zaten Türkiye'de son yıllarda yapılan yasal düzenlemelerle noktasal bazlı imar plan değişiklikleri biraz zor hale getirildi. Çünkü genel plan içerisinde değerlendirilsin isteniyor. İki konu da tamamen noktasal bazda değerlendirme yapılmış planlar. Bir tanesi revizyon kapsamında değerlendirilmiş noktasal bazlı bir planlama çalışması. RTÜK arazisiyle ilgili söylüyorum. Ama diğeri tamamen orayla ilgili bir plan tadilatıyla yapılan bir değişiklik. Şimdi bu bütüncül planla ilgili bizim Adana Büyükşehir Belediyesi'yle ve ilgili paydaşlarla bir toplantı organize ediyoruz. Ve orada işte bizi davet ediyorlar ve biz oda olarak burada bütüncül planın Adana'da olması gerektiğine dair orada gerekli mesleki birikimimizi, deneyimlerimizi aktarıyoruz. Bununla ilgili belirli bir mesafe kat edildi ama yine istenilen seviyede değil. Biz çalışmalarımıza devam ediyoruz, telkinlerimize devam ediyoruz. Zaten kamuoyundan da takip ediyorsunuzdur. Özellikle ilgili meslek odalarımız her çıktığında gerek İKK sekreterimiz, gerek de ilgili meslek odalarımızın yöneticileri bütüncül planla ilgili zaten kamuoyunda sürekli böyle bir talebimiz olduğunu ve Adana'da kurtuluşun, yani bu çarpık kentleşmenin önüne geçilmesinin bu bütüncül planla gerçekleşeceği konusunda zaten bizim gerekli çalışmalarımız var. Bu yapılan işlem de onun bir parçası niteliğinde. Onu söyleyebilirim.